Burada tabii en önemli şey erken tanı. Çünkü erken tanıyla aslında önemli tedavi seçeneklerini de içinde bulunduran bir kanser türü. Bu ayın, bu etkinliğin amacı akciğer kanserinin farkındalığını sağlamak. O nedenle bütün vatandaşlarımızın da bu kanserle ilgili farkındalıklarının artmasını, yaş ve cinsiyetle uyumlu tarama tetkiklerinin yapılmasını, ilgili kuruluşlara başvurmalarını öneriyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Türkiye'de her yıl 45 bin kişi akciğer kanseri teşhisi alıyor. Yani günde 150 kişi akciğer kanseri teşhisi alıyor. Bir Maraş depremi oldu. Maraş depreminde 60 bin canımızı kaybettik. Her yıl belki de Maraş depremi kadar kişi sadece akciğer kanserinden kaybediliyor. Onun için de biz aslında kanserden korkmuyoruz. Kanserin geç teşhis edilmesinden korkuyoruz. Erken tanı için ne yapmamız gerekiyor? Erken tanı için özellikle 50 yaş üstü günde bir paket sigara içen kişilerin yılda bir defa düşük doz tomografilerle tarama yaptırmalarını öneriyoruz. Çünkü erken teşhis hayat kurtarır. Unutmayalım ki akciğer kanseri kader değildir. Önlenebilir bir kanser türüdür ve erken teşhis hayat kurtarır.
Erkekler daha çok kanserojene maruz kalıyor ama günümüze gelindiğinde görüyoruz ki kadınlarda da akciğer kanseri oranı giderek tırmanıyor. Hatta meme kanseriyle yarışır hale geliyor. Neden? Çünkü kadınlarımız da artık sigara içiyorlar. Kadınlarımız da dışarıda çalışıyorlar. Aynı kanserojenlere onlar da maruz kalıyorlar.
Tıbbın sunduğu imkanlar her yıl daha da gelişirken insanların kendi sağlığına sahip çıkması artık daha kolay ve erişilebilir bir gereklilik, bir öz sorumluluktur.